Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finans analisti Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber uluunun hem teknik hem de temel çalışmasını sizlerle gerçekleştirmeye çalışacağız. Öncelikle çalışmamızı teknik çalışmayla başlayıp daha sonrasında da F-Ray platformumuzun üstünden temel çalışmasıyla noktalamış olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim ve teknik çalışmamızla başlayalım. Teknik olarak baktığımız zaman da bizim uluun'la ile ilgili 2022 yılının ilk çeyrek bilançosuyla beraber yapmış olduğumuz bir teknik çalışma vardı. Bu teknik çalışmaya baktığımız zamandaki Fibonacci çalışmasıyla beraber formasyon çalışmasının devam ettiğini görebilmekteyiz. Burada çok güzel bir yükseliş trendinden sonra devam formasyonu adı altına bakıldığında bir flamanın içerisinde olduğunu görebilmekteyiz. Ancak buradaki kritik noktalardan birisi şu anda bizim buradaki flama trendimizin, pozitif trendimizin tam dibinde olması. Buralardan birazcık yukarı yönlü hareketlenmeler gerçekleştirmeye çalışıyor. Ancak direnç noktasıyla karşı karşıya kalmış vaziyette. Özellikle şöyle son döneme birazcık bakabilirsek 21 günlük ortalamanın bu anlamda gayet stabil bir şekilde direnç noktası olarak çalıştığını görebilmekteyiz. Bu seviye üstünde, yani şöyle sol üstten 22 lira 22 kuruş seviyesi şu anda bizim 21 günlük hareketli ortalamamızın değeri. Bu seviye üstünde bir kapanış gerçekleşebilirse eğer yukarı yönlü hareketlerde rahatlama gelebileceğini ve bu formasyon içerisindeki hareketlerine devam etmesini öngörebilmekteyiz. Ancak bu 22.22 seviyesi üstünde bir kapanış gerçekleştiremez ise aşağı yönlü bir kırılımla beraber aşağı destek noktalarını takip etmemiz mümkün olabilir. Bu da aşağı yönlü bir kırılımda bizim takip edeceğimiz 20.78 lira seviyesi olarak gözüküyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise bu 21 günlüğün üstüne bir çıkışla beraber 23.64 seviyesine doğru bir hareketlenmeler bu noktada da izlenilebilir. Şöyle günlük periyotta bakıyoruz biz şu anda. Günlük periyotta RSI'nin değeri şu anda 46.99 seviyesinin orta bandın hemen altında seyir ettiğini söyleyebiliriz. Şöyle haftalık periyotta da ben bir bakmak istiyorum. Aslında haftalık periyotta çok daha net bir şekilde formasyon karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman da buradaki flama direğiyle beraber net bir şekilde şu anda görebilmekteyiz. Aslında tipik bir şekilde düzeltme formasyonudur. Yani devam formasyonudur. Bu flama içerisinde indikatörler bakın haftalık periyotta çok çok yukarıya çıkmış vaziyetteydi. Onu bir en azından 70 bandının altına sarkıtma durumu gerçekleşebilmiş. O anlamda baktığımız zaman da bu seviyenin bu formasyon devam ettirdiği sürece bir sıkıntı yok diyebiliriz. Ancak formasyon kırılımında, negatif kırılımında aşağı destek noktalarını takip etmekte fayda görüyorum. Özellikle 20.78 seviyesinin altında da 19.07 seviyesinde 21 haftalık hareketli ortalamanın olduğunu, ki bizim için çok önemlidir haftalık periyotta, söyleyebiliriz uluun için. Teknik anlamdaki durum şu an için bu şekilde. Bir de temel çalışmasını gerçekleştirelim. Bildiğiniz gibi temel çalışmamızda F-Ray platformumuzun üzerinden gerçekleştiriyoruz. Şöyle gelir tablosu kısmından baktığımız zaman da bizleri güzel bir görüntü bekliyor. Satışlar kısmından esas faaliyet karı kısmında çok güzel artışlar var. Özellikle kendi sektör içerisinde de öncü bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Ancak asıl net kar tarafındaki yıllık trenddeki buradaki yükseliş gayet çok öne çıkartan bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Hatta buradaki net kardaki bu artış fiyata da yansımış diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da grafik anlamında son iki bilançodaki piki görebiliyoruz. Özellikle ikinci çeyrek ve birinci çeyrekle beraber ciddi anlamda bir sıçrayışın olduğunu görebilmekteyiz. Burada tabii ki uluunun yapmış olduğu yatırımların etkisi olabilir, konjonktürel değişimler olabilir. Özellikle pandemi çıkışıyla beraber bu ham maddenin daha kolay sağlanması sektör olarak pozitif etkilemiş olabilir. Bu şekilde bir yorumda bulunabiliriz. Bir de bilanço tarafına bir bakalım. Bilanço tarafında öz kaynaklardaki artış da gayet güzel olarak söyleyebiliriz. Net işletme sermayesinde yıllık trenddeki artış kendi sektör içerisinde çok çok yukarısında. Çeyreklik trendde son dönemdeki artışa baktığımız zaman da kendi sektör içerisinde hemen hemen eşit konumda olduğunu görebilmekteyiz. Net borçlar tarafında yıllık trendde bir yükseliş var ancak son çeyrekte borcunu düşürdüğünü görüyoruz. Bunu önümüzdeki çeyreklerde devam ettirebilirse daha iyi bir konuma gelebilir baktığımız zaman, ama net borçluluklardaki bu artış kar tarafıyla karşılandığı için çok bir sıkıntı yok. Hatta şöyle de bir dipnot, sadece uluun için değil, dipnot düşebiliriz. Bu anlamda bu enflasyon faiz ilişkisine baktığımız zaman da şirketlerin birçoğu borçlanma yoluna gidiyor. Şu an için mantıklı olan da bu diyebiliriz. Çünkü gerçekten enflasyon ile faiz arasındaki makas farkı çok çok fazla şu an için. Şöyle çarpanlar kısmımıza bir gelelim. Şimdi FK oranımız burada 6,63 seviyesinde. Burada hem ana sektörün hem de alt sektörün altında bir fiyatlama olduğunu görebilmekteyiz. Bu anlamdaki genel yorum şu olabilir. Buradaki çıkışa rağmen hala kendi sektörü içerisinde makul bir seviyede olduğunu, çarpanların olduğunu görebiliyoruz. Tabii diğer çarpanlarımıza da bir bakalım.
Piyasa değeri bölü defter değeri oranımız da 2.9 seviyesinde. Şöyle baktığım zaman ana sektörün hala altında olduğunu bu anlamda görebilmekteyiz. Son olarak da burada FD bölü FAVÖK oranımıza bir bakalım. Burada da 5,42 seviyesi bulunmakta. Burada da hem ana sektörünün hem de alt sektörün altında bir fiyatlama söz konusu olmuş. Bu anlamda çarpanların olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle aşağı geçelim ve son olarak da radar grafik özelliğimize bir bakalım. Radar grafik özelliğimizdeki genel skorumuz 5 üzerinden 3.28 olarak gerçekleşmiş. Burada 5 tane kalemimiz var. 5 kalemimizden verimlilik tarafının 5.5 üzerinden 4.5 puan aldığını görebilmekteyiz. Raporlamalarına bir bakalım. Şirket varlıkları daha fazla satış üretmiş. Her bir TL'lik varlık ile 3,28 TL'lik satış yapılmış. Geçen sene ise bu oran 3,04 TL imiş. Burada pozitiflik söz konusu. Stok yönetiminde verimlilik kaybı yaşanmış. Stok tutma süresinde 23,09 günden 24,3 güne yükselme gerçekleşmiş. Alacaklarda ancak daha hızlı tahsilat söz konusu bu dönemde. Alacaklar 37 günde tahsil edilirken borçlar ortalama 30 günde ödenmiş ve ortalama tahsilat süresi ise 4,4 gün kısalmış arkadaşlar. Şöyle genel skorumuzun içerisinde likit tarafıyla beraber kaldıraç tarafının düşük puanda kaldığını görebilmekteyiz. Burada ben likit tarafının raporlamasını incelemek istiyorum. Cari oran trendi bu dönemde pozitif gerçekleşmiş. Cari oran seviyesi düşük olarak gerçekleşmiş. Likit oranı seviyesi yeterli olarak gerçekleşmiş. Nakit ağırlığı daha fazla olarak gerçekleşmiş. Günlük ödeme için likit yeterli nakit bulunuyor olarak gerçekleşmiş. Şimdi baktığımız zaman da pozitif durabilir ancak kendi sektör içerisiyle beraber şirketin durumunda hala yetersiz olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki oranlamalar önceki bilanço dönemlerine göre iyileşmenin olduğunu bizlere gösteriyor. Bu anlamda da baktığımız zaman da likit tarafındaki iyileşme önceki döneme göre gerçekleşmiş bulunmakta. Ancak hala 5 üzerinden 2.65 puanda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada tabii ki birçok rasyomuz, birçok analiz metodumuz mevcut. Ancak bunu tek videoda gösterebilme imkanımız yok ki burası zaten özet raporu metni. Daha finansal tablolarla beraber diğer analizler tarafındaki analiz metotlarımız da mevcut arkadaşlar. Sizler gelip çok daha detaylı bir çalışma burada F-Ray platformu içerisinden yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa da bu videonun altına benimle iletişime geçmeniz mümkün veyahut da bizim WhatsApp destek hattımız var. WhatsApp destek hattımızdan da bizlerle iletişime geçip aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Uluun ile ilgili analizimiz bugünlük bu kadardı. Bir başka analiz videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.